Bir haber var, onu son dakika haberini vereyim.
Ha, buyurun. Buyurun hocam, tabii ki.
Şimdi değerli Cumhurbaşkanım, bugün bir haber sabahleyin, bugün beş G operatör sertifika lisans ihalesinin sesli olarak dinledim başlangıcını Sayın Başkan'ın açıklamalarından sonra ihale olacaktı, kapalı ihale. Bu kapalı ihalenin şeyi beş G Türkiye'ye bir teknoloji getirecek. E, sadece bir iletişim olarak değil, ileri teknolojine getireceği güzel bir açıklama yaptı. Burada seni aylardır ben şunu söylüyorum ve araştırmalarımı söylüyorum zaten. Sayın Cumhurbaşkanım, e, Türkiye'deki bu G S M operatörlerinin ben ihalelerini araştırdım. Şundan dolayı araştırdım. Devletimizin ekonomik bütçesine, eski Sağlık Bakanlığı'nın bütçesini hazırlayan bir bürokrat olarak nasıl katkıda bulunurum? Yani devlet bütçesinin artması yönünde, tasarruf ve gelir getirici yönünden ben de bir bürokrat vatandaş olarak zaman zaman devletimi düşünerek çalışma yapıyorum. Bu nedenle Türkiye'deki G S M operatörlerinin lisans ihalelerini ve kaç liraya aldıklarını ve kaç e, müşteriye karşı aldıklarını, ortalama ihalelerde verilen lisans ücretleri, fiyatları, ihaleler, lisans ihaleleri üç buçuk beş milyon üzerinden, şahıs üzerinden yapıldığı halde bugün isimlerini söylemeyeyim, Türkiye'deki lisans operatörleri, bu operatörler üye sayısı, abonman sayısı otuz beş kırk milyon. üç buçuk milyon ihale yapıldığında, kişiye yapıldığında beş milyar dolara, üç milyar dolara yapıldıysa ne olur bugün beş G'deki gibi e, bunların günleri doluyor zaten. Yeniden ihale yenilemesi yapalım. Evet. Devletin kasasına iddia ediyorum üç tane büyük operatörden en az on beş milyar dolar girer. İhale yenilemesi yapılsın Sayın Cumhurbaşkanım. Bu adamlar üç milyon dört milyon kişiyle bu isimlerini söylemek isteyeyim mi istemeyeyim bilmiyorum. İşte Turkcell'i, Vodafone'u gibi yani G S M operatörlerinin. Ben bugün Wikipedia'ya girseniz efendim internette bunların kaç kişiye, hangi lisansların ne günde olduğunu, ne zaman kaç liraya aldığı çıkıyor ortaya. Bunların yenilemesi lazım. üç buçuk milyona üç milyar dolara aldıysa otuz beş milyona otuz beş milyar dolara vermek zorunda. Şimdi C, bugün göreceğiz beş G'de herhalde on milyar dolara falan ihaleye çıkar. beş G şeyi bir Nisan iki bin yirmi altıdan iki bin yirmi dokuza kadar veriliyormuş. Ben sizden nacizane bir bürokrat bütçeyi arttırmak için devletini düşünen bir bürokrat olarak kabul ederseniz ne olur? Bu G S M operatörlerinin tekrar sertifika ihaleleri yapıp ya da direktman artımı bunlara beşer milyar dolar e, daha vermelerini sağlayacak bir yönetmelik kanun hükmünde kararnameyle İhaleyi uzatılabilir. Devletin bütçesine de inanın yarın on beş milyar dolar girer. Yarın, yarın. Ben de böyle bir naçizane fikrimi söylemiş olayım efendim.
Hocamın çok